Sen1ordusun Vakfı da Adıyaman'daydı. Yönetim Kurulu Başkanı ve üyeleri Adıyaman'da incelemelerde bulundu. Ordu Valisi Tuncay Sonel ile bir araya geldiler ve bölgeye 52 artı konteyner yapılması için protokol imzaladılar.
Ancak yapmış olduğunuz bu hayır seferberliğinden dolayı ne kadar mutlu olduğumu, ne kadar bahtiyar olduğumu ifade etmek isterim.
Başta Adıyaman olmak üzere ki kardeş şehir ilan ettik meclisimizde. Sen1ordusun hakikaten anlamlı bir vakfımız bizim. Zaten vakıf kültüründen geliyoruz. İstanbul'da da, Ordu'da da bu çalışmaları birlikte yapıyoruz.
Niyet hayır oldu mu ya hayra vesile olacaksınız ya şerre. Bu hayra vesile olurken bu hayırların hepsinde bana güç veren, moral veren, destek veren, bir yere gittiğimde arkamda koca bir ordu olan tüm hemşerilerime, abilerime, kardeşlerime, Türk dünyası sevdalısı olarak birçok meslek grubundan buraya gelen herkese teşekkür ediyorum.
Merhabalar, Adıyaman Belediyesi Fen İşleri Müdürü İsmail Karaben. Adıyaman'da yaşanan afet sonrası giden yardımlarını esirgemeyen, desteklerini esirgemeyen Sen1ordusun Vakfı'na sonsuz teşekkür ediyorum. Bugün Sen1ordusun Vakfı'nın sağ olsunlar bize göndermiş oldukları konteynerlardan 6 tanesini daha teslim almış bulunmaktayız. Şu anda konteynerleri indiriyoruz. Kendilerine sonsuz teşekkür ediyoruz. Adıyaman halkı ve belediyesi adına.
Burası tam da İsmail Başkan'la geldiğimizde vakıf olarak konteyner projesine start verdiğimiz yerdi. Bugün haklı bir gururu yaşıyoruz. Keşke böyle bir gurur yaşamasaydık ama madem bir afet sürecinden geçtik ve dünyaya nasıl millet olunabileceğini gösterdik. Belki 10, belki 20, belki 30 atom bombasının yaratacağı bir etki yarattı ve bir yıl gibi kısa bir sürede devletin tüm birimleriyle bu acıları ortadan kaldıramadı belki ama insan yüreğindeki acı kalkmıyor ama afatın izlerinin silindiğini, 20 bin konut yapıldığını ve teslimatların yapıldığını görüyorum. Tabii kahramanlar burada. Acılarına dertlenemeden şehrin acılarına dertlenen işte gönül insanları. Tam İsmail Başkan'la burada başlamıştık. Ramazan Başkanım'la projeye burada başlamıştık ve bugün bittiğini görüyoruz. Tekrar bu vesileyle sürece katkı sağlayan, destek veren, ilk günden beri bizi yalnız bırakmayan tüm Adıyaman dostlarına, tüm Ordulu dava arkadaşlarımıza, bizi yalnız bırakmayan vakıf mütevellimize ve vakıf yönetim kuruluna teşekkür ediyoruz.
Sen1ordusun İyilik Hareketi Vakfı ile birlikte depremin ilk anından itibaren gerek sosyal yardım, ayakkabı yardımı, gerek iaşe ve gıda konusunda birlikte çalıştık. Balık ekmek dağıttık, ayakkabı dağıttık, oyuncak dağıttık çocuklara. Ve en son da 52 artı konteyner kent projesi kapsamında şu an içinde bulunduğumuz konteyner kentimizin konteynerları Sen1ordusun İyilik Hareketi tarafından bize gönderildi. Şu an bu konteyner kentimizde 120 konteynerimiz bulunmakta ve burada depremde evlerini kaybetmiş vatandaşlarımız konaklamakta. Tabii depremin ilk zamanda itibaren yanımızda olan gönül dostlarımız bize her zaman güç vermiştir. Bu depremde binlerce insanımızı kaybettik, evlerimizi kaybettik. Ama bir şekilde burada yaşayan insanlarımızın hayata tutunması için devletimizin imkanlarıyla birlikte sivil toplum kuruluşlarımızın imkanları da bize güç verdi. Tüm yaptıklarından dolayı, tüm şu ana kadar emeklerinden dolayı Sen1ordusun İyilik Hareketi Vakfı'na, Vakfının yönetim kuruluna, mütevelli heyetine, tüm bağışçılarının şahsında Adıyaman halkı adına bütün Ordulu gönül dostlarımıza ve bağışçılarına çok çok teşekkür ediyoruz. Minnettarız. Bugün de Vakıf adına Arif Bey ve diğer arkadaşlarımız geldiler. Birlikteyiz. Depremin yıl dönümüne yaklaştığımız bugün de dostlarımızı tekrar aramızda görmekten şeref duyduk. Tekrar tüm bağışçılarımızın yaptığı bağışlardan dolayı minnettarlığımızı iletiyoruz.
Depremin 6 Şubat yıl dönümünde tekrar Adıyaman'dayız. Acılar çok çok taze. Tabii burada olanlara Allah yardım etsin. Biz bile travmayı tekrar yaşadık. Biz buraya ilk başta geldiğimizde İsmail müdürümle geldiğimizde burası çorak, kurak topraktı. Burada nasıl olacak bir şehir kuracağız diye projelerle gelmiştik. O zaman da Sayın Belediye Başkanı demişti ki bize bu kadar güzel projeli AFAD bile böyle güzel proje yapmamıştı. İlk depremin ilk gününde Bekno yapıyla proje yapmıştık ve hayalimiz gerçekleşti. De bu vesileyle bu sürece katkı sağlayan, bizleri yalnız bırakmayan tüm gönül dostlarımıza, Ordu hemşehrilerimize, vakıf gönüllülerimize, vakıf mütevellimize, bu sürece katkı sağlayan, duaların da bizimle olan bütün gönül dostlarına teşekkür ediyoruz.